Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Yeni bir günde evde hareket zamanıyla evlerinize konuk oluyoruz. Sizler için otuz dakikalık şahane bir egzersiz serisini sevgili sporcu arkadaşlarım Hatice ve Seda ile birlikte hazırladık. Bugün pilates topu kullanacağız. Bu pilates toplarıyla gerçekten tüm vücut kas gruplarımızı hissederken dengemizi de oldukça geliştireceğiz. Ama pilates topu olmayanlar sakın üzülmesin. Evde eminim herkesin bir yastığı vardır. Yastık pilates topuna bir alternatif olarak yine sizlerle olacak. Hazırlayın ekipmanlarınızı. Harekete başlamadan önce minik uyarılarda bulunmak istiyorum. Eğer kronik bir rahatsızlığınız ya da yakın zamanda geçirdiğiniz bir ameliyat ya da bir gebeliğiniz varsa lütfen bu egzersizleri doktorunuza danışmadan bizlerle uygulamayın. Önce doktorunuza danışın, daha sonra bizlerle siz de evde hareket zamanına dahil olabilirsiniz. Aynı şekilde otuz dakika boyunca yapacağımız hareketlerde eğer kaslarınızda bir zorlanma ve bir kramp hissederseniz lütfen durun. Doktorunuza danıştıktan sonra ertesi gün bizlerle evde hareket zamanında spora başlayabilirsiniz. Evet, şimdi herkes hazırsa lütfen yediden yetmişe ekran başındaki herkesi ayağa bekliyorum. Ayağa kalkıyoruz ve güzel bir ısınmayla başlıyoruz. Şimdi bacaklarını kapat, ayaklar karşıyı göstersin. Derin bir nefes al. Önce şöyle bir nefesimizi hissedelim. Yeni bir günde burnundan derin bir nefes al. Ağzından nefes ver. Kapat gözlerini, derin bir nefes al. Nefes alırken göğüs kafesini şöyle aç, aç, kaburgaların açıldığını hisset. Hatta haydi gelin herkes ellerini göğüs kafesinin üzerine koysun. Gel burnundan nefes al, göğüs kafesini aç. Ağzından nefes ver. Kapat gözlerini bir kez daha burnundan derin nefes al. Nefesini hisset. Ağzından nefes verirken rahatla. Süper. Yavaş yavaş omuzları geriye çevir. Vücudu artık hareketlendirmeye başlayalım. Gittikçe vücut ısımız artacak. Isınma her zaman biliyorsunuz egzersizlerden önce yaptığımız ve gerçekten kaslarımızın güvenliği için, sakatlık riskini azaltmak için oldukça önemli. Öne doğru çeviriyorum bu arada.
Evet. Bacaklarını omuz genişliğinde aç. Derin bir nefes alırken minik dizleri bük, kolları öne uzat. Tekrar yukarıya gel nefes verirken. Al derin nefes in. Nefes ver yukarıya. Son kez derin nefes al. Nefes ver yukarıya. Şimdi yukarıya doğru parmak ucuyla uza, topuklar yerden kalksın, kollarını da kaldır. Tekrar topuklara in. Nefes alırken iyice uza. Nefes verirken in. Bir kez daha yukarıda kalıyorsun. Burada kal, parmak ucundasın. İyice uza. Karın kaslarını sık. Kalçayı sık. Uza, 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 uza. Biraz burada kalıyoruz. Kalmaya çalış. Gel hep birlikte topuğa in. Ellerini beline koy. Evet. Ve vücudunu yavaş yavaş minik daireler yap. Eğer belinde bir rahatsızlık varsa, Sedacığım bizim için bu hareketi biraz küçültür müsün?
Tabii.
Evet. Belinde bir rahatsızlık varsa, herhangi bir bel fıtığın ya da bel fıtığı başlangıcı gibi ya da belki bir baskı, o zaman küçük küçük yap. İyiysen biraz hareketi abart, büyüt, daireleri büyüt, iyice ısın ve olduğun yerde yürümeye başlıyorsun. Her zaman olduğu gibi biraz kalp ritmimizi artıracağız. Güzelce yürüyeceğiz. Tempoyu artırarak koşacağız. Bugün sizleri aynı zamanda biraz zıplatacağım. Nefes al ver bu arada. Şimdi kolları da aldım vücut hizasına. Kolları da kullanarak yürüyorum. Ne kadar etkili olabildiğini göreceksiniz. Küçük materyallerle yaptığımız egzersizlerin. Nefes al ver. Şimdi yürürken kolları hop aç. Kapat, aç. Kızlar hep birlikte kapat, aç. Nefes al ver. Olduğun yerde sadece yürüyorsun ama artık göğsü aç, sırt kaslarını hisset. Şimdi kollar önde kalsın, kal sabit, biraz kal. Avuç içlerini aç, kapat. Aç, kapat. Sadece bacaklarla beraber tüm kolları, arka kol, ön kol hissediyorsun. Biraz yürüyüşleri, şimdi Seda aynı şekilde kalmanı rica ediyorum. İleri yaş grubu, herhangi bir yorgunluğu, şu anda zorlanması olanlar Seda hocamla devam ederken Hatice biz dizleri iyice karna çekiyoruz. Haydi hem koordinasyon hem de artık maksimumda Hareket başladı. Nefes al ver, haydi. Tutuldu mu kızlar kollar?
Tutulduk. <laughs> Hissetti.
Sizler de hissettiniz ama tutulacağız biraz. Şimdi kollar yukarıda, tutulmaya devam et istiyorum. Haydi. Devam, devam. Haydi, haydi, haydi. Bağırmak serbest evde. Hareketler yavaşladı, bırak. <laughs> Bırak. Olduğun yerde yürü. Şöyle bir, şöyle bir. Hatta esnet. Aç. Güzel başladık. Gel diğer. Diğer elinle. Evet, rahat. Şimdi biraz koşmaya başlıyoruz. Tempoyu arttırıyoruz. Olduğun yerde koşmaya başla. Kolları kullan. Minik minik. Nefes al ver. Her zaman burnundan derin nefes alıyorsun. Ağzından nefes veriyorsun. Burnundan derin nefes al. Ağzından nefes ver. Haydi. Tempo düşmesin. Olduğumuz yerde hiçbir şeye ihtiyacınız olmadan sadece motivasyonla nasıl spor yapabildiğinizi evde hareket zamanıyla kendinize gösterin. Koş, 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 koş. Zorlananlar varsa koşu temposunu Seda Hocam biraz düşürmeni rica ediyorum. Düşür. Şimdi kızlar olduğunuz yerde yürümeye başlıyorsunuz. Sizler de olduğunuz yerde yürüyün. Ben ne yapacağımızı gösteriyorum. Şimdi biraz zıplatacağımı söylemiştim başta. Hop, hop, gidiyorum. Biraz denge ve bunu gittikçe tempolu bir şekilde arttıracağız. Geldin, vücut pozisyonu bu. Hafif göğüs eğildi, bir kolu kaldırdın. Bir heykel olduğunu düşün. Bu pozisyonda kal, karın sıkı, kalça sıkı. Bunu gittikçe temposunu arttırıyoruz. Tabii ki zorluğu olan, belki yeni sakatlıktan çıkmış olanlar ya da şu anda ileri yaş grubu bizlerle altmış yaş üzeri. Onlar bu sefer Hatice Hocam sen bize bir varyasyon gösterir misin? Hemen o arada anlatalım.
Ayağımı yana alıyorum yavaşça. İtip tekrardan sıçramadan koyuyorum ve itiyorum.
Teşekkür ediyorum. İleri yaş grubu zorlananlar, eğer bizimle beraber tempoyu arttırırken çok zorlandığını hissedenler yine varyasyona geçebilirler. Hazır. Sağ tarafla başlayacağız. Olduğun yerde yürü. Son üç, iki ve sağ hop. Zıpla diğer tarafa. Önce yavaş, kontrollü. Hop. Bir sağ, bir sol.
Son beşte hızlanıyorum. Haydi bir, iki, üç, dört, beş. Ve olduğun yerde yürümeye devam et. Süpersiniz. Bunu bir set daha yapacağız ama en hızlı şekilde on iki tane tak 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 gidip geleceğiz. Biraz yürü, biraz yürü. Seda hocam tempomuz birlikte. Hatice hocam seninle ileri yaş grubu altmış yaş üzeri ya da şu anda yorgunluğu olanlar, zorlananlar Hatice hocamla birlikteler. Hazır on iki tekrar tempo başlıyor. Artık herkes bedenine odaklansın. Haydi hazır kızlar, hop sağ. Bir, iki. Son ve gel yerine. Süpersin. Evet, artık haydi uzatmıyoruz. Heyecanlıyız. Toplarımızı elimize alıyoruz. Olmayanlar yastıklarını hemen alıyorlar. Şimdi topumuzu ya da yastığımızı elimize aldıysak bacakları omuz genişliğinde açıyoruz. Evet, topu zaman zaman gerçekten ya da yastığı sıkıştırıyor olacağız. Zaman zaman da sabitleyici olarak kullanacağız ama egzersiz süresince lütfen elinizden sakın bırakmayın ben söylemedikçe. Ve şu uyarıyı yapmak istiyorum. E, toplarınız böyle inanılmaz sert ve şişik olmasın. Eğer topunuz çok sertse e, şöyle bir havasını alıp gerçekten baskı uygulayabileceğiniz yumuşaklığa getirmenizi öneriyorum. Aynı şekilde yastıklarda. Hatice Hocam bir yastığını görelim. Evet. Oldukça hani aslında yastık küçük e, bir yastık ve e, baskı uygulayabiliyor. Çok sert değil, çok büyük değil. Evet. Şimdi ilk harekette elimizdeki toplarla beraber üst vücut kas gruplarını yani sırtı, kolu aktif halde tutuyoruz. Belki yine bir <laughs> tutulma ve sızlanma yaşayabilirsiniz ama aslında kalçalar, basenler ve iç bacak çok aktif çalışacak. Squat hareketini uygulayacağız ama biraz daha dinamik. İzle. Kapalı, yani çok açık değil. Normalde bu şekilde genelde gösteriyoruz ama şimdi omuz genişliğinde bacaklar açık, ayaklar karşıyı gösteriyor. Topumuz elimizde. Yavaşça aşağıya nefes alırken iniyoruz. İndik ve burada biraz kalıyoruz.
Bir sağa gidiyoruz, hop, nefes veriyoruz, sola gidiyoruz. Şimdi buradaki açıları göstermek istiyorum öncelikle ben. Aşağı indiğimizde her zaman arkada bir koltuk olduğunu hayal ediyorduk. O koltuğa kalçayı artık sabitledik. Diz kapaklarım ayak parmak ucumun önüne geçmiyordu. Artık gün geçtikçe bizimle zaten evde hareket zamanı diyen herkes bu detayları biliyor. Burada gerçekten çok ciddi bir kalça bacak çalışıyor olacaksınız, hissedeceksiniz. Aynı şekilde yine obliklerde. Hatice Hocam seni bir alabilir miyim? Yastıkla varyasyonu gösterelim. İleri yaş grubu şöyle, evet. İleri yaş grubu ve herhangi bir sakatlığı olanlar, özellikle dizinde ve belinde sakatlığı olanlar bu varyasyonu yapsınlar. Evet.
Ayaklarımı otuz derece dışarı açıyorum. Bizim açtığımızdan, yani sizin gösterdiğinizden daha az açıyorum. Eğer kollarımı tam uzatamıyorsam yarım uzatıp hafifçe inip tekrardan çıkıyorum.
Hı hı.
Uzatabiliyorsak uzatıp hafifçe inip çıkıyoruz.
Süper. Bir de şöyle yan görelim seni. Aynen bu açıda bir görelim.
Okay. Yine otuz derece dışarıda.
Evet.
Eğer kolları açamıyorsam indim, çıktım.
Burada kal hocam. Kal aşağıda. Evet, gördüğünüz gibi burada bele binen yük azalıyor. Dizlerinin üzerine çok baskı uygulamıyor ve dirseklerini de tam olarak değil. Evet, çeneyle göğüs arasındaki şöyle biraz daha kaldır. Hafif. Evet. Buradaki tenis topunu da unutmuyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Haydi tempolu bir şekilde aşağıya iniyoruz ve aşağıda biliyorsunuz hafif bir rotasyon da vardı. Minik rotasyonlar yapacağız. Haydi hazır. on tekrar beraberiz. Rotasyonlarda aşağıda beni takip et. Hazır. Seda hocam hazır mıyız?
Hazırız.
Nefes alırken iniyoruz. Gel beraber. Nefes alırken in ve sağa doğru bak. Göz ucuyla topunu ya da yastığını takip et. Hop sol. Şimdi tekrar yukarıya. Haydi tekrar aşağıya in. Ve evet yukarı. Süper. Haydi biraz daha hızlanıyoruz. Sağ. Süpersiniz. Son beş. Bacaklarda kasılmalar olacak. Aynı şekilde sırt kasları, kollar, karın maksimumda aktif. Son üçteyiz. Gözünle topu takip etmeyi bırakma. Haydi güçlü.
Ve son kez yap, aşağıda kal. Kal burada. Herkes kalsın, bırakmayın. Beş tane sağ, bir, iki, küçük küçük, üç, dört, beş. Gel beş sola. Bir, iki, üç, dört ve beş. Bırak. Evet, üst bacak kas gruplarını en çok hissettiğinizi düşünüyorum. Belinizde bir baskı oluşmuş olabilir. O yüzden hemen belimizi rahatlatıyoruz. Şöyle derin bir nefes al, bacaklar dümdüz. Gel omurgayı yuvarla. Biraz burada kal. Şöyle sağa sola doğru rahatlat belini. Ve yavaşça omurgayı yuvarla, yukarıda buluşalım. Evet, özellikle en başta söyledim. Çünkü topu tek elinizde tutabilin istediğim için yumuşatın demiştim. Yastığımızı tek elle tutabiliyor muyuz rahatlıkla? Harika. Evet, toplar ya da yastıklar sağ elimizde. Şöyle bir ay ol, böyle çapraz, çapraz. İzle. Derin bir nefes alıyorsun. Nefes verirken sol dizimle sağ dirseğimi birbirine yaklaştırıyorum. Ortada buluşuyor. Nefes verirken burada yine minik de olsa, hafif de olsa bir ağırlıktan dolayı kol tamamen aktif. Arka kollar, ön kol, aynı zamanda simit bölgesi, oblikler. Yani karnımızın yanındaki yan karın dediğimiz oblik bölgesi, o simit bölgesi. Hepinizin muzdarip olduğu en çok biliyorum. O bölgeyi maksimumda çalıştırıyoruz. Kaldır kolları. Şimdi bunun varyasyonunda Hatice Hocam hareketi küçültmeni rica ediyorum. İleri yaş grubu Hatice Hocam'la birlikte derin bir nefes al verirken aç. Ver nefes, aç. Dik, kontrollü, evet. Buluş, dizle, dirsek buluşsun. Haydi. Son altı, beş, dört, üç ve şimdi hareketi biraz zorlaştırıyoruz. Bak, izle. Bacağımı dümdüz, kolumu dümdüz buluşturuyorum. Bunu yine zorlananlar için Hatice Hocam bir hafifletir misin hareketi? Biraz daha minik, buluşmak zorunda değil. Parmak ucuyla yastığınız ya da topunuz. Biz büyük açıda devam ediyoruz. on iki tekrar. Kaldır kolları. Derin bir nefes al verirken Haydi son beş. Bırakma. dört, üç, iki ve harikasınız. Kal burada. Kal. Kal. O kol biraz tutulacak <laughs> ama önemli. Kal burada. İyice gidiyorsun. Git, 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 git. Bu sefer uzatıyoruz gövdeyi ve yanları, o karın bölgesini, o simitleri sıkıştırıyoruz. Derin nefes al. Verirken sola uza. Haydi on iki tekrar aynı anda hep birlikte başlayalım. Her zaman ileri yaş grubu bugün e, yastıkla beraber Hatice hocamdalar. İleri yaş grubu sakatlığı olan, zorlananlar devam ediyorlar. Kaldır kolunu ve sol. Bir. Nefes verirken iki. Haydi son dört. Ver nefesini. Uzayabildiğin kadar uza. O simit bölgesinin yandığını hisset. Ve topunu diğer eline hemen alıyorsun hiç durmadan. Sağ koldaki <laughs> tutulmak için, tutulmayı biraz rahatlatmak için salla, salla. Tabii ki dediğim gibi sabitleyici olarak kullanacağız demiştim topu. Ne oldu? Gerçekten omuz, sırt, kollar zaten çalışırken aynı zamanda karın bölgesine doğru indik. Evet, kaldırdım sol kolumu. Ne yapıyordum? Önce bir gösteriyorum hareketi. Hop. Dizimle dirseğim ortada buluşuyordu. on iki tekrar beraber uyguluyoruz. Hazır. on iki tekrar hep birlikte beraberiz. Diz ve dirsek buluşuyor. Topu olmayanlar yastıkla devam ederken herhangi bir rahatsızlığı ve zorlananlar Hatice hocamla varyasyonu yapıyorlar. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bazen konuşurken sayıları karıştırmış olabilirim ama eksik değil, fazla yapacağız. Gözünüz bizde olsun. Haydi elinden geleni yap. Son dört, üç, oblikler, yani simit bölgesi, yani yan karın aktif, kollar aktif, kor bölgesi, merkez bölgesi, karın aktif ve hareketi bitirdiysek ikinci bir level üstü neydi? Dümdüz bacakla kollar dümdüz buluşuyordu. Hazır. Hep birlikte on iki tekrar ver nefes.
İlk yarı bitti. Son altı. Haydi. Beş. Karın sıkı. Kollar aktif. Ve son iki. Son kez. Kal burada. Ne yapıyorduk? İyice uzarken simit bölgesinde bir savaş açmıştık ve yanıyor. Hazır. Son on iki. Kolları dinlendireceğim, merak etme. Son on iki. Gel birlikte. Ver nefes. Yana doğru iyice uza. Evet. Karın sıkı hareket uygularken karın sıkı, kor bölgesini hisset. Kalça sıkı. Her seferinde uzayabildiğin kadar yana uza. Ve son dört. Haydi bırakma. Üç. İki. Biliyorum kollar da tutuldu. Ve bırak. Harikasınız. Şimdi kolları rahatlatmak için kasıkları ve kalçaları ve basenleri biraz zorlayalım. Gel. Son hareketimiz artık. Oldukça etkili iç bacaklar için özellikle. Topları dizinin arasında sıkıştır ya da yastığını. Evet, süper. Ayaklarını, ayaklarını karşıya baktığından emin ol. Vücut dik, izle beni. Şöyle bir kilitliyorum kolları önde. Aynı şekilde yavaşça önce hafif dizleri büktüm. Çok ciddi bir oturma pozisyonunda değilim. Burada ver nefesini, sıkıştır. Ver nefesini, sıkıştır. Hazır mıyız? Hatice Hocam bir görebilir miyim seni? Evet. Küçük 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 açılarda Hatice Hoca'yla devam ediyorsunuz zorlananlar. Evet, hep birlikte yirmi tekrar bırakmayacağız. Hazır. Gel minik açıda çenenle göğsün arasındaki tenis topunu unutma. Karın sıkı, kalça hazır. Başlıyorum. Bir, iki, sıkıştır. İç bacakları hisset. Üç, dört, beş, Altı. Devam. Yedi. Sekiz. Dokuz. Bırakma. Size güveniyorum. Son hareketteyiz. Haydi. Güzel bir soğumayla bitireceğim. Kızlar sayıyor muyuz?
on üç.
Harika, çünkü ben konuşurken tabii ki sayamıyorum. Haydi. yirmide haber ver Hatice Hocam.
yirmi hocam.
Kal o zaman, baskıyı uygula, sıkıştır, yak, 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 yak o iç bacakları, iç bacakların yandığını hissederken tabii ki Ebru Hoca son vurgunu yapmadan bugünü sonlandırmaz arkadaşlar. Nedir o? Gel, gel, gel. Hatice Hocam sen aynı açıda kal ve küçük küçük sen aynı açıdayken haydi Seda Hocam in, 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 in aşağıya. Toplar lütfen düşmesin. Son beş, minik minik. Dört, üç, iki, kal aşağıda kal. Sıkıştır, sıkıştır artık. Hem üst vücut ama maksimumda iç bacaklar, kalça, basen bölgesi. Gerçekten bu hareketlerle tartıda kilonuz değişmese bile bizimle her gün evde hareket zamanında buluştuğunuzda bir beden incelme garantisi size veriyorum. Eğer beslenmenize dikkat ederseniz kilo verdiğinizde göreceksiniz. Ve rahatla, süperdiniz. Herkes bir minik araya bir alkış alıyorum. Tebrik ediyorum. Güzel. İyi hissettiniz diye düşünüyorum. O enerjiyi alıyorum. Kızlar nasıl hissediyorsunuz?
Biz iyiyiz. Motivasyonumuz yüksek.
Evet, iyi olmaya çalışıyoruz. <laughs>
Biraz yorulduk. Bu doğru ama biliyorsunuz egzersizde yorulmamak mümkün değil. Evet, soğumaya geçerken topunu şöyle yere bırak ya da yastığını bırak. Evet. Aç bacaklarını, aç. Omuz genişliğinden daha fazla aç. Kolları yana aç. Bak derin bir nefes alırken önce gösteriyorum. Nefes alırken in, nefes verirken yukarıya. Haydi hep birlikte derin bir nefes al burnundan ve nefes sesini duy. Ver. Al derin nefes ve ver. Süpersin. Şöyle sağa doğru in. Bak başla. Hop yuvarlan. Gel yukarıda buluşalım. Hadi bir kere daha bedenini özgür bırak. Rahatla. Arka bacaklar açılsın. Belin rahatlasın. Bırak. Son bir tane daha gel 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 ve süpersin. Bacaklarını kapat, hafif dizleri bük, kolunu kaldır ve sola doğru uza. Burada gözlerini bir kapat. Kapat. Gel diğer tarafa. Kapat gözlerini.
Son olarak salla kolları, salla bacakları ve artık geleneğimiz haline gelen kendimize duyduğumuz gurur ve yükselen enerjimizle evde hareket zamanından sonra artan kalp ritmimiz, çalışan tüm kas gruplarımız için ve kendimize ayırdığımız bu kaliteli zaman için kocaman kendini alkışla. Evet, bravo. Yine kendiniz için evde hareket zamanıyla süper bir otuz dakikayı geçirdiniz. Yeni bir programda sizlerle görüşmek için oldukça heyecanlıyım. Harika egzersizleri sizler için hazırlamaya devam edeceğiz. Lütfen yeni bir programda bizlerle evde hareket zamanında buluşmayı unutmayın. Bir de neyi unutmayın, biliyorsunuz spora bahane yok. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.